Yasemin Hanım, şu anda neredeyiz? Burası neresi? Hangi il?
Antalya.
Antalya'dayız ve size burada hizmet vermeye geldik.
Evet.
Ve sizin vücudunuzla alakalı yaptığımız tedaviler, teşhisler, her şeyi bir tarafa ee, ve ne yaptık peki?
Evet.
Bir muayeneden geçirdik sizi ve bir yoğun e, tedaviye hemen aldık.
Hı hı. Evet.
Kulağınızdan teşhisimizi tedaviye dönüştürdük. Kulaklarınız böyle bantlarla, değil mi?
Evet.
Doldu. Şimdi yoksunluk belirtilerinizi oradan tedavi ettik. Sonra da vücudunuzun nikotin salgılamasını uyardık.
Evet.
Ve biraz evvel açlık içindeydiniz, nikotin açlığındaydınız. Allah aşkına şunu sormak istiyorum. Hala nikotin açlığında mısınız?
Yok, öyle bir duygum yok. O yok, kalmadı.
Gitti, kalmadı.
Evet, şu an kalmadı.
Kalmadı. Şaşkın mısınız?
Ya beklentim var ya yani.
Ha, bunu benden biliyorsanız bunun gibi bunu yaşayacağınızı bildiğiniz için.
Yani evet, ümidim olarak da.
Evet, yani bilinçli bir hastamızsınız.
Evet.
Peki, ee, vücudunuzun, ağzınızın şu anda değiştiğini, burnunuzun, soluğunuzun değiştiğini,
Nefes almam evet gayet güzelleşti.
nefes almanız değişti.
Tabii tabii tabii.
İşte alveolleri açtık, biliyor musunuz? Daha çok oksijen alıyor.
Hı hı.
Cildiniz düzelecek.
Umarım.
Organlarınız bütün oksijen alabilecek. Beyne bile oksijen daha fazla gidebilecek.
Umarım.
Kapasite üç katına çıktı. Bakın bunlar çok önemli şeyler.
Tabii.
Acaba tiryakilikten önceye dönüştürdük mü sizi? Ne dersiniz? Dönüştürmüşsek bu sigarayı içemeyeceksiniz. İçebilir misiniz sen zannediyorsunuz?
İçerim.
Bakalım. Hadi bakalım. Ee, ben yardımcı olacağım. Sizin eliniz böyle kalsın. Ve öne eğilin, öne eğilin. Duman size gelsin. Dışarıya salmayın. Ee, beni dumana boğmayın. Akciğerinize göndereceksiniz. Üç fırt. Üç defa. Çekin lütfen. İyice çekin. İyice çekin. Daha birinci fırtta. <laughs>
Şey ama.
Ne oldu bana anlatın lütfen.
Yani tıkadı tabii. <clears throat> Evet.
Tıkadı. Ağzınız tadı nasıl oldu? Biraz evvel sulanmıştı ve tadı hoştu.
Kuru kurudu.
Evet, bir daha çekin lütfen. Bir fırt daha. Böyle bir görelim sizi. Derin akciğere gönderin. Bizi salmayın. İçemiyorsunuz. İçemediniz.
Evet.
Ne diyorsunuz?
İçmem. <coughs> Umarım içmem. İçmem yani.
Bitti.
Evet.
Diyelim mi?
Evet.
Hayırlı olsun diyelim. Peki Amerika'ya ve İsrail'e bunu bize sattıkları için.
İnşallah.
Siz Antalya'da bir eğitmensiniz.
Evet.
<coughs> Benim de boğazım yaktı. <coughs> <coughs> Amerika'nın bize bunu bir proje olarak insanlarımızın aklını alması için gönderdiğini, bunun bir İsrail projesi olduğunu, Yahudilerin özellikle Türkleri yok ederek Orta Doğu'da etkin olabilmeleri için bunları bize kaç yıldan beri gönderdiklerini biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Yaklaşık yüz yıla yakındır.
Oh.
Biz onlara İsrail'i, Filistin'i onlara vermediğimiz için bunu yaptılar bize. Ve yeni cumhuriyeti, askerlerini, polislerini hepsini mahvederek oraya biz onlara tepki göstermeyelim diye bizi uyuşturdular.
Evet.
Arapları da uyuşturdular. Farkında değiliz. Ne diyorsunuz, uyanalım mı?
Yani uyanmak lazım tabii ki her bakımdan.
Uyanmak zorundayız ki bu vatan bizde kalsın.
Tabii ki.
Peki, uyanalım. Türkiye, uyanalım.
Uyanalım tabii ki. Aha. Uyanalım tabii.
Uyanalım ve bu pisliğin piyonu olmayalım. Bu pisliğin faturasını onlara çıkaralım.
İnşallah.
Evet, onlara geri mermi olarak gönderelim.
Evet. Evet.